Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Ali Nafi Demiral. Alimizade kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Anunnakilerle ilgili bir konu işleyeceğiz. Sümerlerin biliyorsunuz Tanrı Kral mitolojisi ve bunlar üzerinde çok büyük spekülasyonlar yapılıyor. En önemli spekülasyon da Zekeriya Sitchin'in iddia ettiği bir konu. Uzaylıların soyu olduğu, yeryüzünde insanları onların bir ara ırktan yarattığı, genlerle oynayarak insansılaştırdığı bazı maymun türlerini diye bir iddiası var. Bunu Anunnakiler diyor. İşte Tiamat gezegeniyle Marduk'un çarpışması gibi. Onlar da işte kendi ülkeleri için, kendi gezegenleri için altın ihtiyacını dünyadan gidermek için burada altın madenlerinde çalıştıracak köleler ve bir genleriyle oynanmış bir insan yarattılar diyor. Aslında işin doğrusu biraz farklı. Bunlar tamamen bir spekülasyon. Mitolojide eski dönemlerde Yunan tanrıları dediğimiz gibi bu astrolojik şeylere, gezegenlere ve yıldızlara birer tanrı sıfatı verilmiş diye düşünebiliriz. 12 burç ve bütün hepsi astrolojiyle ilgili. Burada Anu, gelelim bir şeye. Anu gök demek ya da işte gök, güneş. Türkçe'de kullanıyoruz. Aynı zamanda Anu, Anunons hem şeyde yani İngilizceye öyle geçmiş bu kökten takvim demek, yıl demek, yıllık, anı, anu diyoruz. Anu, anı, zamanla ilgili bir kavram. Anlak, takvim yine oradan geçmiş. Yıl ve yıllık. Şeyde Mısır, Antik Mısır'da başkent Heliopolis'in esas ismi An, Anu. Yani onların güneş tanrısı Ra, onun güneşin yeryüzünde tapınakların olduğu şey. Naga, esas önemli olan Naga. Naga yılan anlamında kullanılıyor. Aslında dört tane Sanskritçe anlamı var. Sanskrit etimolojisine göre Naga bir yılan demek. İki ateş demek. Üç dağ demek. Dört de ağaç demek. Dört tane şeyi sembolize ediyor. Bu Naga yılan, ağaç, yani hayat ağacı ve onun yılanla özdeşleştirilmiştir bütün mitolojide biliyorsunuz. Havva, Adem, ağaç ve yılan sembolizmi de vardır. Yılan ve ağaç şeydir, aynı kavramdır. İnsan omuriliği, omurgası hayat ağacıdır. İşte o aslında sarmaldır. DNA da bir sarmaldır, yılandır. Bu sarmalanmış olan şeyler için biz hani yılan, DNA, sarma, sarpa, sarpa sarmak. İngilizce'de de serpent, yılan demek. Yani bu sarpa sarmaktan gelen bir şey. Sarmak, sarılmış bir şey. NG çok önemli bu Naga, NG. Bu sarmalanmış anlamında. Kangal diyoruz mesela. Kangal köpeği diyoruz. Kangal şehrimiz var. Bir de bu kangal, kanca, biliyorsunuz etimolojide G, C ve J aynı okunabilir. Ne kanca, kanga, kangal, o bakımdan aynı şey olur. Bu kapı tokmakları eskiden bu burgulu yuvarlak daire halka şeklinde olurdu ve burgulu kapıları çalmak için o sarmalanmış burgulu şey kanca, kanga, kangal denirmiş. Bir de bir Türk boyunun adıdır Kangal ve kabilesinin adıdır ve o da işte Sivas'ın ilçesine ve köpeğine ismini vermiş. Fakat bu tabi kangal şu anlama geliyor aslında. Köpekten dolayı değil o kavmin aldığı şey. Sarmalanmış ip, kıvrılmış ip anlamında. Yani bu iki yılanın sarmalanması gibi düşünün. Bu kıvrımlı sarmalanmış şeylerle yılan ve yıl, takvim yıl da oradan düşünün. Bir yıllık döngü çember tamamlandığında, yani yılanın çemberi tamamlandığında yıllık döngü, yani yılan tamamlanmış oluyor. Bu Naga biliyorsunuz ben şeyde bazen bu Türkçe'de Türklerin eski tamgalarında ve yazımlarda tersten de bazen şey yapıyoruz. GN olur yani Gana, G ve N harflerini tersten okuduğumuzda Agni biliyorsunuz Hint tanrıçalarından biri. Gün, GN olarak okursak gün ve güneş, yani yine takvimle ilgili bir kavramı NG'nin tersinden de görebiliyoruz. Aslında bu şey Naga bir eski, ilk çağlarda, eski dönemlerde tüm dünyayı etkisine almış ve onları tüm dünyadaki medeniyeti, başat medeniyeti kurmuş bir yönetici sınıfa da söylenen bir isim Nagalar. Hint'te biliyorsunuz Hint diyarı hep bu ve Çin Hint diyarı eski bütün şeyler ateş ve yılan çok kutsal, hayatı başlatan, hayat ağacıyla da sembolle özdeşleşmesi o yüzden hayatı başlatan, yaşamı başlatandır. O yüzden hay, hayya, haya ve hem yılan hem de hayat anlamına gelir Arapçada. Aynı şekilde diğer dillerde de ateş kavramında da şöyle bir aklıma geldi, hemen onu vereyim. Sonra bu ilk yönetici soylu sınıf ya da millet, kavim Nagalar, yani yılan kavmi ya da yılan Naga denilen kavim, boy ya geçeriz. Yangı dediğimiz vakit, yani bu yılan ve ateş sembolizminde yanık, NK biliyorsunuz GK değişimi var. Yanık, yangı, ateş anlamındadır Türkçe'de. Bu yine Naga'dan gelir. Eski Sanskritçe'nin Türkçe ilk yeryüzündeki en eski dil ve tüm insanların o zamanki ortak kullandığı dil dediğimiz Sanskritçe ve Türkçe aynı dil, benzer bir dildir diyebiliriz o dönemler açısından. Bu Nuh dediğimiz vakit NK yani Nak sessiz harflerini görüyoruz. İlk insanların tufandan sonraki ilk atası ve onun soyu tüm dünyada Naga, Enok, Nuh kavim olarak da dünyayı yönettiler diyebiliriz. Şimdi bu önümde şey yazmıştım, notlar aldım. On şeyde sizlere de göstereyim. Şu bakınız. Şöyle. Anu, güneş, gün, anı, anlak, ana, anunus, yıllık. Naga, Enok, Nuh, Ve Tengri, NG, Tengere, bir Sri Nagar, bu Keşmir'deki kutsal bir göl. Dingir, NG, yani Tanrı, Dingir yani döngü, bir yıllık o takvim döngüyü sağlayan yılanın kuyruğu, ağzıyla kuyruğunu tutması, yıllık döngü ve yine bu takvimle ilgili bir şey, astronomi, işte ay tutulması, güneş tutulması ve yıldızların zamanlamasını, takvimini yapıyorlardı. Kehanet diyoruz. Buna öngörü, NG'yi alıyoruz. Döngü, öngörü. Yine İngilizce'de snak diye bir şey var, kelime var. Sinmek, yerde sürünmek. Yani bu snake zaten gördüğünüz gibi snake. Esmabile almış başını, NK. Bu da şey yılan demek. Denge, bir kıvrım, istikrarsızlık son bulması anlamında denge. Sonra bu Sri Lanka diyoruz. Lanka tersten de okulduğunda kanal olarak okuyabiliriz. K, N var. NK yani Naga'dan düşünün. Bu kanal demek işte bu biliyorsunuz kanallar böyle dere, kanal. Bunlar yine yılan kıvrımına benzetebileceğimiz şey. O yüzden Lanka geliyor. Hintlilerin yine Siva tapıncında önemli iki sembol var. Bir tanesi bu birleşik bir semboldür. Erillik ve dişillik anlamında. Erillik simgesine lingam, NG kökünü orada görebiliyoruz. Angel dediğimiz Naga. Bu tabi iblis, şeytan da bir biliyorsunuz yılan olarak temsil edilen bir melek. Ve angel, NG yani yılan aslında melek. İngiliz'de de angel halkı yani melek halkı NG ile veriyoruz. Arap tarihinde de Necaşiler var biliyorsunuz. NG, NC olabiliyor. Bunlar da yılan yani üst soylu insanlara egemen olan yani Tanrı soyundan gelenler Nagalar. Necaşi. Sinagog, onun şeyine bakmadım ama bu şey snack'ten esinlenerek Naga var. Bu Anunnakiler bir şey yapıyor. İki sınıf insan yapıyor diyelim. Bir tanesinde Igigiler deniliyor. Bu sinagog şey o. Yine Sanskritçe ve şey Sisa tısladığı için yılan, Sisa da yılan anlamına geliyor. Şeyde de Lazca'da, Mufti Lazca'da da Sisali şey demek. Yılan demek. Hint Avrupa dil ailesi grubundandır Lazca'da. Yani işte Arapça ve İngilizce gibi aynı dil mantığına sahiptir. Ha, şimdi sinek geldiğimiz sinekte biliyorsunuz bu aslında yani yılan, sınak. Bu kobra yılanını temsil eder. Kobra, kebir ve ekber bu tanrısal sıfatlar, kabir vesaire bu yılana atfen oradan gelir etimolojik olarak. Bu ağaç da şöyle Sanskritçe agaç, agaç, A G C C yazılıyor. Agaç. Ana agaç, Anunnaki, Ananaga diyoruz. Anaga, ana ağaç. Yani bu hayat ağacı dediğimiz kavram. Anu, gün, güneş, hayat demek. Bir yıllık döngü, ömür, bir yıl ve ağaç. Naga, Anu Naga, ana ağaç. Hayat ağacı anlamında da kullanabiliriz. O yüzden bu şeyde Sümerlerin aslında orijinal ismi yani Kenger'dir. Kenger yine NG var. Şeyde ortada Tengir, Dingir, Kenger. Orta Asya Indus Vadisi'nden Mezopotamya'ya gelmiş oldukları üzerine neredeyse bilim adamları büyük bir oranda hemfikirler. Bu yılan Naga kültürü, Nagalarla ilgili üstünlük ve tüm diğer insanların ve toplumların o medeniyete tabi olması ile ilgili şöyle söyleyeyim. Bu büyük bir ihtimalle Orta Asya, Altaylar bölgesinde yaşamış olan Türk boylarının yönelik ortak bir Nuh, Naga ismi olabilir. Ve bu şey Çin ve Hindistan'a egemenlik kurmuştur. Mezopotamya'ya egemenlik kurmuştur Sümerler. Kengerler, Kenger ve belki de değil, büyük bir ihtimalle de Mısır'a egemenlik kurmuşlardır. Şeyde daha evvel bir çekimde anlatmıştım. CIA 1967 yılında Chan Thomas diye bir elektromanyetik mühendisinin yazdığı bir kitabı toplatmış. 50 sene geçtikten sonra tekrardan kendi sitesinde yayınlamıştı. Fakat bu kitabın da büyük bir kısmı hala yasaklıydı. Fakat o kitapta Adam ve Eve History diye bir kitap. Yani Adem ve Havva'nın hikayesi diye. Dünyada değişik dönemlerde bazı kıtaların battığını, bunun sebepleriyle ilgili işte evrensel galaksimizdeki bir periyodik manyetik çekimlerin bir boşluğa düştüğünü ve güneş sisteminde de bunun dalgalanmalara yol açtığı ve dünyada da katastroflara yol açtığı, kıtaların battığı, büyük tufanlı dalgaların, tsunamilerin, binlerce metrelik tsunamilerin oluştuğunu ve bu yok oluşlardan sonra en son yok oluşta Nuh, yani Nagalar, Nuhlar, Nuh'un kavmi Türklerdir ve bunlar Yakut Türkçesiyle yazılmış Yakut Türkçesi ya da işte eski Türk, Sibirya Türkleriydi ve bunlar dünyaya tekrar egemen oldular ve kültürlerini, hatta işte Mısır'da hieroglifleri Musa'nın okuduğunu İskenderiye Kütüphanesi'nde ve bu bilgileri insanlara yaydığını da iddia ediyor ve Tevrat'ı ve İncil'i de bu kendi katastrof dünyanın birkaç sefer batış çıkışları ile ilgili delillendiriyor oradaki anlatılan hikayelerle. İşte Atlantis, Mu, Hiperbora ve benzeri batış hikayelerini anlatıyor. Orada en önemli şeylerden bir tanesi bu şeyin Yakut Türklerinden Nuh ve şeyin o dil ailesindeki o egemen başat kültürün dünyaya egemen olduğunu söylüyor. Ondan çok daha önce bu Gene Matlock'un bir kitabı var. Ey dünya insanları, hepiniz Türksünüz. Bu da Meksikalı birisi. Meksika'daki Türk, Maya ve tüm dünyadaki bu Nagaların, yani Türklerin bıraktığı kültürel şeyleri anlatan, Dil üzerinden özellikle bir kitap ve diyor ki işte Türk Nagalar kültürlerini işte gemiciydi bunlar. Nuh gemici biliyorsunuz, gemi yaptı. Navak işte gemi. Bu kök ve işte coğrafi isimler Meksika'daki ve Orta Amerika'daki ve tarihi bir takım belgelerle de bu teorisini ispatlamaya çalıştığı bir kitap yazmış. 2005 ya da 2008'de Türkçe'ye çevrilmiş bir kitap. <clears throat> O bakımdan Naga ne gelelim? Anunnaki, yıl, takvim, döngü. Naga, Agni, gün, güneş, yılan, ateş, yangı, agaç, ana agaç, Naga yani an agaç kavramlarını barındırıyor içinde. Bununla ilgili hemen bir şey vereyim. Biliyorsunuz Musa Tur Dağı'na çıkarken bir ateşin arkasında seslenen şey gördü, ses duydu ve yılanları terbiye etti. Yılanlar, Firavun'un yanındaki yılanların hepsini, sihirlerini kendi yılanıyla etkisiz hale getirdi. O dönem yılan ve hala öyle hayatın başlangıcı ve hatta tanrı, ateş ve yılan tanrı olarak görülmüş ilk dönemlerde ve bunların da hikayelerini görüyoruz. O yüzden uzaylılar şeyi biraz cılız kalıyor. Bu tamamen bir insan ürünü. Özellikle buradan hareketle şunu bir kez daha söyleyeyim. Naga kavramı, yılan kavramı ve Nagalar bir uzaylılar değil, yeryüzünü doğudan batıya kadar egemenlik kurmuş Türkler olabilir. Bu bakımdan bu gözle incelenmesi ve bu şekilde deliller aranması bizler açısından faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Hem insanlık tarihi açısından hem de biz Türklerin tarihi açısından. Evet arkadaşlar, daha kısa tutmayı düşündüğüm bir şeydi, çekimdi. Zaten benim normalde ilgilendiğim Yani anlattığım konulardan değildi. Fakat bir arkadaşımın ricası bu konuda bir çekim yapmaya beni itti. Kendisine bu açıdan teşekkür ediyorum. Ve bu vesileyle bir çekim yapmış olduk. Biraz inşallah toplamışımdır konuyu fazla dağıtmadan. Çünkü çok geniş bir konu. Şimdilik sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız ve biliyorsunuz marifetler iltifata tabidir. Takipçim olursanız beni memnun edersiniz. Teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımla.